Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History 3'e başlıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup videoları like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Arkadaşlar hatırlıyorsanız bayağı bir gündür video gelmiyor. 3 hafta mı oldu, neredeyse bir ay oldu. Arkadaşlar nedeni hastayım ben. Hala da hastayım zaten sesimden anlaşıldığı üzere. Bir de bazı sıkıntılar oldu. Anlarsınız siz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O yüzden arkadaşlar video gelmedi ama bugünden sonra inşallah arkadaşlar her gün video, her gün değil her iki günde bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah yapabilirim. Gerçekten arkadaşlar video çekmeyi özledim ve evet şimdi nasıl konuşacağımı da unuttum anasını satayım. Neyse. Arkadaşlar arada video kesilebilir. Hastayım çünkü, nedenini söyledim size. Sesim garip geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Hastayım.
Yok amına.
Anasını satayım yeter. Arkadaşlar evet, Age of History 3 sonunda oynayacağız. Artık yeni seriye başlayacağız Age of History 3'te. Farklı farklı seriler yapacağız tabii ki de. Oyunun müziğini kıstım arkadaşlar. Telif olabilir, orasını bilmiyorum. Arkadaşlar oyunu biraz oynadım. Bir test ettim. Baktım yani oyun açılıyor mu açılmıyor mu sadece onun için. Arkadaşlar oyunun özelliklerini hiç bilmiyorum. Hiçbir şekilde oyunun özelliklerini bilmiyorum. Videosuna bakmadım. Biraz oynadım. Kendim bir şeyler yapmaya çalıştım ama. Arkadaşlar eğer ben yanlış bir şeyler yaparsam bana da yorumlar kısmında yazın. Şunu yanlış yaptın ya da şöyle şunu yap, bunu yap, şunu yapmadın gibi şeyler de diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yeni oyun diyelim. Bakalım neler varmış. Şimdi arkadaşlar 2022 var. 1936 var. İkinci Dünya Savaşı. Büyük Savaş var 1910. Victoria dönemi var 1836. 1618 30 yıl savaşları. Bu da zaten 1440 Osmanlı yükselişi. 1354 falan filan. Bu da sonsuz şehrin düşüşü falan yazıyor. Arkadaşlar bir 1440 ile başlayacağız. Osmanlı ile oynayacağız ilk serimizde. Arkadaşlar oyun bayağı yani şekil olarak, mekanik olarak bayağı güzel. Burada bütün krallıkların şeyleri var zaten. Bu da 2. Murat, evet. Zaten 2. Murat'tan sonra Fatih Sultan Mehmet geliyor. O da Bizans'ı alıyor. Bizans burada fazla mı toprak almış anasını satayım? Biraz fazla gibi geldi bana. Ya da tarihe göre bu kadar mı emin değilim artık. Osmanlı'ya tıklayarak arkadaşlar Eflak ile ateşkesimiz varmış. Bizans İmparatorluğu ile ateşkesimiz varmış. Eflak bizim hiçbir şeyimiz değil. Aa. Nüfusumuz 4 milyon, ekonomimiz 504,5 milyon pardon nüfusumuz. Ekonomimiz 527. Bu ne? Eyaletler 166. Teknoloji puanımız 20 mi? Ne bu lan? Neyse oyna dedik. Arkadaşlar oyunu hiç bilmiyorum. Yanlış bir şey yaparsam kızmayın bana, yorumlar kısmında bana söyleyin. Şimdi bu bizim ordumuz 29K var burada. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar oyunda şeyler var. Teknoloji falan filan. Aktif araştırma yok diyor bakın burada. Aktif araştırma yok. Teknoloji ağacını aç. Heh tamam. Şimdi biz burada neyi araştırıyoruz? Elit şövalyeleri açmamız için önce şunu araştırmam. Tam bunu yapalım. Yapsın bunu.
Tam onu yapıyor. Başka ne varmış? Rakiplerini seçem. Şimdi kimi rakip olarak seçelim arkadaşlar? Biz şimdi birkaç devlet ile arkadaşlar ittifak da kuracağız. İttifak kuracağımız için ittifak kuracağımız devletleri tabii şey yapmayacağız. Mesela kiminle ittifak kuralım biz? Macarlar. Öncelikle Macarlar. Memlük'ü her türlü alacağım ben arkadaşlar. Memlük'ün kaçarı yok yani. Ben Memlük'le arkadaşlar o yüzden ittifak kurmak istemiyorum. Tamam hadi Memlük'ü ilk başta şey yapalım. Düşman edinelim. Bir Memlük, iki Bizans. Bizans her türlü alacağız zaten. Ondan sonra ne alırız biz? Efla alırız bence ya. Eflak'ı da şey yapalım arkadaşlar. Eflak var mı? Eflak yok. Ya varmış lan. Tamam gelin bir de Eflak. Macaristan'ı mı yapsak lan yoksa? Oğlum biz Macaristan'la ittifak kurarız anasını satayım. Benim ilişkimiz kaç ki? Eksi 43 ananın gözü. Yok olmaz. Bunda bizim aramız kiminle iyi? Acem'le iyi. Tamam anasını satayım. Al Macaristan'la da şey yaptım. Rakiplerimizi seçtik. İki tane avantaj puanımız varmış. Şimdi bunlara alay sınırı bu kalsın şimdilik. Altın 150 verecek. Kilidi açacak teknoloji. Bu değil. Bu ne? Aylık geliri arttırıyor. Bu ne? Aylık mirası arttırıyor. Bu ne?
Bu ne?
Aylık mükemmel. Bikana. Bakım. Büyüme oranı, diplomasi puanları, disiplin, dünya harikası, inşa bedeli. Maksimum altın miktarı. Ha. Yani arkadaşlar ben burada neye vereceğimi onu da bilmiyorum yani. Ben burada rastgele bakıyorum da. Ha, burada belli başlı şeyler var demek ki. Teknoloji var mı? Teknolojiyle alakalı bir şey. Arkadaşlar ben burada şimdi neye basacağımı bilmiyorum. O yüzden rastgele bir şeye basacağım. Savaş genişliğine bastım birincisi. İkinci olarak da altına bastım hadi. Başka bir şey bulamadım çünkü. Danışmanımız yok, onları da alalım. İdari danışman. Şimdi burada idari danışmanda... Oğlum bu kim lan? Bunu değiştiremiyor muyuz? Şunu alalım. Burada aylık araştırmayı çok kim veriyorsa onu almamız gerek. Şunu. Ha, diğerler varmış zaten. Farklı din. Farklı din ne lan? Ha, burada arkadaşlar bizim bazı şehirlerimizin dinleri farklıymış. Şimdi arkadaşlar bu farklı olan dinleri ben dönüştüreyim mi yoksa dönüştürmeyeyim mi? Bu kadar altınımız yok ki. Mesela şuna bastım, şuna da bastım. Bakalım ne olacak. Lan bu dönüşüyor ya. Görevlerimiz mevcutmuş. Heh, askeri alım gücü, alay sınırı. Aa, bunu aldım. Ne oldu lan? Başka ne var? Bir görev daha var lan. Ana satayım. Ha, tam kalmamış. Burada arkadaşlar görevler var ve de buraya girdik mesela konseye. Konsey, hükümet, başkent taşı. Görevlerimiz zaten burada. Hükümet. Arkadaşlar başkenti yükseltme diye bir şey vardı. Onu nasıl yapacağız? Ha bu. Bu mu? Ha, buymuş tamam. Aa, çok para istiyor. Kanunlar var. Bunları bilmiyorum arkadaşlar. Bunlara henüz daha dokunmadım. Binalar yapabiliyoruz tabii. Ha, evet, şey yapacaktık değil mi? Araştırma için kütüphane ya da okul muydu? Okul yok ki zaten. Kütüphane yapalım. Kim nereye yapalım kütüphaneyi? Buraya, buraya, buraya. Bitti. Altın kalmadı. Vergi verimliliği var. Ekonomimiz var. Altyapı.
Büyüme oranı, insan gücü, yurtlar. Burada hızını arttırabiliriz şöyle. Böyle biraz şey yapalım. Kütüphaneyi yaptık. Araştırma puanımız artıyor. Araştırmamız artıyor. Kaç mesela bizim araştırmamız? Bizim araştırmamız aylık araştırma 24. Mesela Macaristan'a kadar 1.65. Napoli 1.58. Kastil 1. Bilmem kaç. 11. Ondan en yüksek bizimki mi? Galiba öyle. Bu arada biz bir devletle aramızı iyileştirsek iyi olur da. Tamam şimdi şu ak koyunlarla arkadaşlar aramızı bir geliştirelim. Maksat ak koyunlar bize saldırmasınlar. Pardon kara koyunlar. Müstakil doğal. Şu anda aramız şey oluyor. Ha, görev var. Ha, görevler mevcut. Araştırma. Farklı değil. Başkenti yükselt. Askeri akademi yükselt. Generallerin akademisini yükselt. Başkenti yükseltelim. Nasıl yapacağız? Böyle mi? Başka yapamıyoruz. Tamam. Paramız olduğunda galiba şunları da yükseltebiliriz. Bitti mi ateşkesimiz lan? Hayır. Bu ateşkes bitti bitmez arkadaşlar ben direkt Bizans'a gireceğim. Bu arada Bizans şeyle Eflak'la ittifak mı lan? Galiba. Bir şey olmaz, ikisini de indiririz. Bu ne? Danışma araştırma atılımı. Araştırma hızlandırma. Aylık araştırma 5-10 yıllar. Aylık miras. Araştırma yapak ya, mirasa gerek yok. Aslında o da gerekli de. Neyse. Mirası mesela. Şu anda arkadaşlar mirasımız 200 olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam. Askeri generaller için askeri akademi yüksel. Bunu yapalım. Bastım. General mi alacağım? Hayır. Evet anladım. Tamam askeri akademi yükseltelim. Şu anda karak... Ananı satayım ne oluyor? Kim yağmalıyor? Kim saldırıyor oğlum buraya? Memlük. Lan şerefsiz Memlük. Sen kimsin oğlum? Tamam arkadaşlar biz hemen ordu basmaya devam edelim. Ordu nasıl basıyorduk anasını satayım? Bir saniye ya. Heh. Bize şu anda bize 21'e 24, 28'e 25. Yo, bunlar iyiler. Tam bunlardan alalım. 1, 2, 3. Biraz para lazım. 10 tane alsak yeter ya. Tam 10 bundan aldık. 5 de bundan alırsak iyi. E olmadı la. Babanın gözü ha. Oğlum nasıl yapacağım? Yeni ordu oluştur dedim. Ha bir eyalet seçin pardon. Tamam. Bu ne lan? Prestijimiz var. Evet. Ne? Ne diyor? Herzegovina ne yapıyormuş? Altın veriyor bize. Olur. Hani hediye hediyedir. 16. Oğlum 16 der bu daha fazla olması. Ha pardon 16 değil mi? Oğlum bizim sınır dolmuş la. Alay sınırımız dolmuş bizim. Dur bir saniye general alacağım da. Tamam. Oğlum bizim alay sınırımız neden bu kadar az lan? Hani nerede bakalım bu ordu sınırı? Burada bir yerde vardı hatırlıyorum ya. Ha 43, bu kaç 28. Bizans kaç 28. Askeri genişleme. Bizim bu altını nasıl arttıracağız lan? Arkadaşlar ben tabi de oyun hakkında şu anda bir şey bilmiyorum. Kafama göre sallıyorum da. Tabi diğer bölümlerde daha da iyi şeyler olacaktır. Oğlum ben bu generallerin şeyini nasıl arttıracağım lan?
Tamamdır. Haydi haydi devam devam. Heh, medeniyet mirasımız var. Bu ne? Verimli altyapı. Ekonomik miraslar. Askeri miraslar, diplomatik miraslar. Diplomatik bunlar neymiş? Böyle böyle. Alay sınırı arttıran bir şey yok mu lan? Bir şey açtım arkadaşlar, bakalım ne olacak. Ananı satayım, ne oluyor? Ha, oyun kaydediyormuş. Ha, araştırma tamamlanmış. Avantaj puanımız var, tamam. Ne yapalım? Alay sınırını arttıralım bence. Hadi bakalım. Kanun kilidi açıldı. Ne kanunu? Bu mu? Heh. Darphane sikkesi. Ha, gittikçe araştırıyoruz. Lan oğlum neyin kilidi açıldı lan? Anlatsana amına koyayım. Bu mu? Ha, bu kraliyet soylu himayesi. Reformu benimse. Ne oldu şimdi? Araştırmaya tıkladım. Ben elit askerleri, evet oraya gidiyorum. Biraz da ordu basalım arkadaşlar. Ordu nasıl basıyorduk? Yeni ordu oluştur. Biraz bundan basalım. Biraz daha elit. Ne oluyor? Mevcut durumu koru. Şimdi arkadaşlar benim altınımın artması için farklı bir şeyler yapmam gerek. Bu olmaz ki. Ananı satayım, dur lan, ne oldu lan? Ama ben biliyordum böyle bir şey olacağını da. Tamam haydi. Yürü. Ne oldu? Ne oldu lan? Anan orada gidiyor. Ananın. Tamam bitti. Bizi bitirdiler arkadaşlar. Gelin. Tamam bunlar bittiler. Koş koş koş. Çabuk şu aldığı toprakları tekrar alın. Arkadaşlar ilk savaşım yani, normal bir şey değil mi? Şunu bitirin, tamam. Durun oğlum, durun durun. Nasıl barış ha? Pardon. Barış yapamam ki. 5K'yı sen şuraya gönder. Ananı satarım sen lan. Tamam yürü. Ne oldu lan? Ordunun bu ne? Tamam bitti, tamam hemen şey yapalım. Talepte bulun. Öner. Heh. Bizans'ın tüm topraklarını alıyorum. Zaten Eflak'tan bir şey alamam. Bundan basacağım. Bitti mi? Ha bitti lan, tamam. Arkadaşlar garip şeyler oldu. Yapacak bir şey yok. Sen şurada kal. Sen Edirne'ye git. Toprağın genişlet, bu güzel, tamam. Birinci görevimizi yaptık. Rakiplerini seç. Birinci rakibimiz gitti. İkinci rakibimizi seçelim. Eflak olsun. Bunları yapmamız gerek. Hepsini yap gitsin. Bunu yapalım ki daha fazla altınımız olsun. İyi de arkadaşlar, iyiydi iyiydi. İlk savaşımız olmasına rağmen gayet güzel gittik bence. Tabi de ilk başta biraz şey olduk da. Ama o da olsun. Bu ne oğlum, ne bu lan? Alayla istihdam et. Ya bu ordu basıyor değil mi?
Mirasımız 400'e yaklaştı. Asker erişim talep ediyor Epir. Epir kim lan? Epir burada. Kimle savaşıyor bu? Kimseyle savaş. Bununla savaşta. Trabzon, Trabzon ve Trabzon. Yok. Vermem. Mirasımız 400 oldu. Lan dur lan. Şimdi ne yapalım? Araştırmaya gerek yok şimdilik. Hadi bunu yaptım. Ne olduğunu bilmiyorum ama yaptım. Şimdi bina yapacağım. Böyle bize para veren bir şey yok mu? Yani liman mesela yapabiliriz. Ambar yapabiliriz. Çiftlik yapabiliriz. Tahıl çiftliği de iyiymiş ha. Ne oluyor oğlum? Ne yaptım oğlum ben? Ya vergi verimlerini arttırdım. Araştırma tamamlandı. Elit şövalyeler. Güzel güzel. Avantaj puanımız da oldu. Hadi buna bastım. Görevlerimiz mevcutmuş. Tamam. Ayasofya. Yap gitsin. Ne işimize yarıyor peki ben bunu yaptığımda? Okulu yapıyoruz şu anda. Tamamdır. İyi gibi. Elit şüvari ne amına koyayım. Elit kılıç savaşçı var. Bu açıldı. Elit pikenler bakın 10 numara bunlar. Oğlum şunlara bak sen. Orduları yükselttik arkadaşlar. Elit şövalye, elit pikenler var şimdi burada. Eksi anasını satayım lan. Bologna. Ben pek ticaret falan filan yapamıyorum muyum kimseyle? Hakaret, saldırmaz, pazarlama, rekabet, askeri için bağımsızlık, armağan gönder, İli sat. Casus gönderip ne yapacağım? Ben en son kara koyunlarla ilişki geliştiriyordum. Ne oldu buna? Ha bu ittifak kurmuş bile. Kimle kurmuş? Bu kim amına koyayım ya? Oğlum biz rastgele bir devletle şimdilik ittifak kuralım ki görev filan olsun anasını. Kimle yapalım? Gel Herzegovina. Bunda ittifak var. Bosna Kral. Yok o kadar da değil amına koyayım. Yani biz tek başımıza takılacağız, tamam mı? Onu anlamış olduk. Bu kim amına koyayım? Karaman oğulları Beyliği, Kıbrıs Krallığı. Vay anasını satayım. General eksikliğimiz var. Oğlum ölmüş lan generalimiz. Tamam koy şunu. Farklı din. Yap yapabildiğin kadar. Ne oluyor lan? Dünya inşa ediyor. Ha Ayasofya yaptık. Oğlum bize para lazım ya. Böyle olmaz ki. Ne yapacağız? Kuşatma uzmanlığını yapabiliriz. Para para para. Parayı arttıran ne var? Boş ver ya. Kuşatma uzmanlığımızı arttıralım biz. Ha, Eflak ile ateşkesin süresi dolmuş. Tamam. Eflak alacağız. Eflak kimle ittifak? Ceneviz Cumhuriyeti. Ceneviz bu değil mi? Hayır oğlum, Ceneviz nerede lan? Ceneviz nerede? Braga, fil. Bredeyus. Lan Ceneviz yok. Lan dur ne rengi ya? Oğlum nerede lan bu Ceneviz? Artık nerede olursa olsun arkadaşlar. Eflak bitti zaten. Gel sen buraya. Sen de buraya git. Oğlum ikiniz aynı yere değil lan. Lan gene mi öldü? Altaylardan Tuna'ya.
Ananı satayım, ben general almışım ama vermeyi unutmuşum. Tamam. Oldu mu? Hala olma. Ha, danışman yok. Oğlum kimle uğraşayım lan? Bu iyi, bunu alalım. Eflak şunu bir bitirir misin? Başkenti yükselt. Yüce mahkemeye yükselt generaller. Yüce mahkeme ne oğlum? Artık ne oluyor bunu yap? Yolsuzluk azalıyor. Başkenti yükseltelim biz. Evet arkadaşlar, Eflak gitti. Hazır Eflak bitmiş, biz de girelim. Tamamdır. Öner. Hop bitti. Edirne yürü yürü yürü. Edirne şurası anasını satayım. Edirne'ye geldik de iki saniye yerde durmasın. Dur şimdik. Bunu yapalım. Rakip seç. Bu kim? Boğdan Prensliği. Boğdan Prensliğini alalım rakip. Mesela ben şimdi şuna bastım, tamam mı? Çok bir şey artmadı. O zaman bu ne? Tuz. Buna bastım. Galiba ekonomi bu şekilde artmıyor arkadaşlar. Ben altyapı yaptıkça ekonomi düşüyor anasını satayım. Ha, artıyormuş, tamam. Ne oldu amına koyayım? Binalara girdim. Araştırmamız ne kadar bizim? O değil, araştırmanın sınırı vardı diye biliyorum ben. Nerede bu araştırma? Ha, burada. Biz zaten sınıra gelmişiz. O zaman araştırmaya gerek yok. Biz şimdi ekonomimizi güçlendirelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ekonomi bu şekilde gelişiyor bence. Bakın 15 oldu, güzel. Daha hiçbir şey olmadı. Nasıl 15 oldu anasını satayım ben. Bunlar inşası bitsin, ondan sonra konuş. Ne bu? Ne diyor? Askeri erişim istiyor benden. Neden? Kiminle savaşıyor bu? Ha, bunlarla ve... Ha, boş ver. Kimse ananı satayım ha. Güzel güzel, arttı arttı. Araştırma tamamlandı, okul. Alay sınırım kaç benim? 58. Tam yeter ya. Ne yapalım? Miras artsın anasını satayım. Bu kim? Memlük. Ne diyor Memlük? Bir rekabetin sonu. Memlük ile rekabetimiz bitmiş lan. Neden lan? O Memlük'e bak sen neler yapıyor. Ha, çünkü ahana ilişkimiz düşmüş. Aa, Macaristan'a rekabetimiz bitmiş. Neden oğlum? Olur. Biz de başka rakipler seçeriz. Tekrardan Macaristan. Bir de Atina'ya gireriz. Belki Atina'ya da şey yapalım. Ya bunlar çok işe yarıyor mu bilmiyorum benim yani. Ekonominin güçlenmesi için başka şeyler yap yapmak gerek. Onlar siz bana söylerseniz. Ben çünkü oyunu bilmiyorum. Yine artıyor ama. Oğlum bu maden çok bir şey yapmadı lan. Çiftlik daha iyi bence. Biz okul yapmıştık. Okul ne işe yarıyor? Araştırmayı arttırıyor. Aman ne oluyor? Koyun çiftliği bir de. Biraz da koyun çiftliği yapalım. General. Aa, yine ölmüş general. Ozan Coşkun var. Ha, şu daha iyi, bunu al. Bir de arkadaşlar galiba şu da var. Din farklıysa ondan da galiba. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunu sevdim ben, gayet güzel. Yorumlarınızla birlikte oyunu daha da çok öğreneceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.